Arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir site tanıtımı yapmak istiyorum. Premium sitesi. Arkadaşlar açıklama kısmında linki var. Gelip arkadaşlar buradan ürünleri inceleyebilirsiniz. Eğer bir şey satın almak istiyorsanız ilk başta arkadaşlar kayıt bölümüne geliyorsunuz ve kayıtınızı buradan ad, soyad, e-posta, şifre olarak yapıyorsunuz. Arkadaşlar ben kayıtımı oldum ve siteye de girişim direkt yapıldı zaten. Burada arkadaşlar ürünler bölümünden bir sürü hesaplar var, yani G T A beş var, Minecraft var, Steam Random Key'ine kadar her şey var. Ucuz bir şekilde güvenilir alışveriş yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar eee, sosyal medyaları var, buradan ulaşabilirsiniz isterseniz. Daha burada giriş, kayıt, yani iletişim falan var. İletişimle şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir sorun yaşarsanız buradan onlara ulaşabilirsiniz veya şuradan Discord sunucularından ulaşabilirsiniz. Güzel bir site, açıklama kısmında sitenin linki var. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk parta hoş geldiniz. Hemen şöyle hızlıca aşağı inelim ve chestleri toplayalım.
Hoş buldum.
Mami kardeşim sen de hoş geldin.
Eyvallah. Hoş buldum.
Hemen şöyle hızlıca gidelim. Bu arada arkadaşlar hala videoya like yorum atmayan varsa bir like yorum atarsa beni mükemmel bir şekilde mutlu etmiş olur. Şimdi hızlıca ortaya gideceğim.
Oltan var mı?
Yok kanka, ben direkt ortaya rushladım. Ama artık var orta. Oltam. Orta diyorum ben oltaya bazen de. Şimdi şunu atayım. Bu arada bu peki açıklama kısmından indirebilirsiniz. Arkadaşlar bugün konumu başkanı görüyorsunuz. Bugün sizlere benim yani skinlerimi çok istiyordunuz. Ben de bir yani bilgisayarımda olan bütün skinleri bir klasör haline getirdim ve bugün onu sizlere paylaşıyorum. Bayağı kişi istiyordu, bilmiyorum niye istiyorsunuz ama onu kim attı lan bana, gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar video çekmeyi cidden çok özlemişim. Bu arada belki fark etmişsinizdir.
Ben de.
Mikrofonum yani değişti. Böyle artık arkada değişik bir cızırtı yok arkadaşlar.
Tamam.
Çünkü mikrofon değişti.
Okey.
Ee, mikrofon değişme sebebim de cızırtıdan kaynaklıydı yani. Çünkü o kadar aboneye gelmişiz, hala cızırtı yapan çöp bir şey kullanıyoruz değil mi Mami?
Okey.
Öldün mü sen? Ha, ölmemişsin, tamam.
Hayır.
Bu arada açıklamada Discord sunucumuz var. Oraya kesinlikle gelin. Zaten bu videoda da biraz kanka al şunları. Ee, bu videoda biraz Discord'dan da bahsedeceğim. Yani zaten konudan da biraz şey yani benzeyen bir konu. Şimdi ikinci partta başlarım konuma. Bu part böyle P P atalım. Bana biri vurdu. Şunu bir kesersek. Mami bana iki ve bir yapıyorlar biliyor musun kanka? Ama hiç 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 kımıldama sen.
Geldim kaç.
Ben keserim bunları. Adam sadece bana dalıyor. Tamam ben şunu keseyim.
Çünkü Xquers.
Ya Ender incisi attım yanlışlıkla ya, neyse. Kanka öldün sen ya. Arkamdan biri dalıyor. Tamamdır, ben kaçtım şöyle.
Öldüm ben. Ben öldüm.
Tamam öyle bir şey olmaz ya. Bu arkadaş bize gelecek. Bize target atıyor bu arkadaş. Çok fena bir şekilde hem de. Ama bilmiyor ki karşısında bir xquers var. Ama dur yapma şunu ya. Bu arada disguise girmedim. Gecenin körü fazla target yemeyiz dedim ama yiyoruz yine. Hop. Tamamdır. Öldün kanka sen de. Bu target'ın boş çıktı.
Arkan.
Görüşürüz. Hayır hayır hayır. hayır. Kesme kesme kesme. Bu arada peki dediğim gibi açıklamadan indirebilirsiniz. Ve bu da öldü. Tamamdır. Onu çok pro oynuyorum Mami.
Çok kötüsün.
Bu arada videodan kaynaklı ben video çekmeyi cidden çok özlemişim arkadaşlar ve hep video gelecek, canlı yayınlarına da başlıyoruz. Bunu yüzüncü kez söyleyişim değil mi?
Evet, inanıyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Oğlum ne yapıyorsun?
Artık inanıyoruz. Artık inanıyoruz buna.
Bu çocuk ne yapıyor? Ya da bu çocuklar direkt direkt. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Neyse bu arkadaşlara bu arada tuzak yapmadılarsa çok değişik bir şerefsiz olayım bak.
Çocuk
Kesin tuzak var. Netim bunda tuzak var. Nerede lan tuzak? Bak bak nereye götürüyorlar. Biri kendi tuzağına, biri kendi tuzağına düştü.
tuzak var.
<laughs> Ha, ne oldu? Tuzak işe yaramadı. Çünkü burada xquers var. Oğlum nasıl ya? Yapma bunu ya. Yapma bunu. Gel buraya, öl dediğim. Gel buraya. Bu arada mikrofon kalitesini beğendiyseniz yorumlara ki yazmayı kesinlikle <gasps> Oğlum ne yapıyorsun sen? Bu çocuk çok değişik lan. Hayır, ben sana ölemem. Ben sana ölemem. Ben sana ölemem. Gel buraya. Kaçma oğlum, öleceksin işte ya. Beni düşürmeye çalışıyor arkadaş. Ama yemem. Yemem. Gel bakayım. Bu arada gecenin de ikisi falan şu an, fazla bağıramazsam kusura bakmayın. Ve arkadaşlar güzel bir şekilde kestik. Evet, ikinci parta hemen isterseniz geçelim. Arkadaş <laughs> F S'ye çekti. Evet arkadaşlar, ikinci partiye devam ediyoruz. Bu arada o parti koyacağım. Yani haksız avantajla arkadaş oyunu kazandı. Ama yapabileceğiniz bir şey yok. Oyunun bir bug'ı sonuçta. Ama ben onu bizim winimiz olarak sayıyorum değil mi Kastı?
Evet, o bizim. Bizim oldu.
Evet, o oyun bence bizimdi yani. Haksız avantajla kazandı arkadaş. Ama yapabileceğimiz dediğim gibi bir şey yok yani. Sen bir ölürsen mükemmel olur. Sen de öl, sen de öl. Tamamdır. Ona eğimim nasıl kaydı hiçbir fikrim yok ama güzel bir şekilde iki senede öldürdük. Şimdi şöyle bir, tamam, envanter, envanterimiz iyi. Envanterimiz diyorum, bir ara konuşamıyordum, kusura bakmayın. Şimdi sen gel bakayım. Bu arada o peki açıklama kısmından indirip oynayabilirsin. Mami neredesin kanka? Bana çok kişi dalıyor da.
Adam kesiyor.
Disguise'da değilim. Ben bayağı target yiyeceğim. Onu bildiğim halde ben bu oyuna giriş yaptım yani. Yapacak bir şeyim yok. Kasta arkandayım. Arkamda iki kişi var. Dal kanka, ben de dalıyorum. Şimdi şunu kes. Bu bana dalıyordu. Tamam, bu öldü. Hadi öldüm, tamamdır. Şimdi arkadaşlar konudan bahsetmek gerekirse bilgisayarımda bulduğum olan bütün skinleri klasör haline getirdim ve size paylaşıyorum bugün yani. Neden? Çünkü bayağı bir arkadaş istiyordu skinlerimi. Bilmiyorum niye istiyorsunuz falan. Bu arada skinlerim derken benim skinim değil. Yani skinler benim değil. Ben başkalarından alıyordum. Kullanıyordum sevdiğim, beğendiğim skinleri. Öyle söyleyeyim. Yani skinler bana ait değil. Onu söyleyeyim başta. Kanka gitme bence. Bu arkadaş aşağı atacak.
Bence
Gidelim mi?
bence gitmeyelim.
Gittim. Ya foto... Aa, saldı ya. Adamın dibisin kanka. Kusura bakma, foto çekinemiyorum. Ama adamın dibisin. Çünkü öldürüyorlar ve çok sinir bozuluyor. Yani sinir bozucu bir şey. Neyse dediğim gibi e, yaptım ve şimdi asıl konuya gelirsek arkadaşlar. Siz bu skin klasörüne nasıl ulaşacaksınız? Arkadaşlar açıklama kısmında Discord sunucum var. Discord sunucuma geliyorsunuz ve Discord sunucumda neydi ya kanalın ismi?
Lonca.
Kullan... Hayır, skinden <laughs> bahsediyorsan lonca diyorsun.
Ha, skin skin. Pardon.
Arkadaşlar skin kanalı var. Böyle skin chat'i var. O chat'e giriş yaparak ya basın, orada bir indirme linki var. Ona basarak bütün skinlerimi indirebilirsiniz arkadaşlar. Orada eski skinlerim olabilir ama ben yenisini koyacağım, merak etmeyin. Bu videodan sonra, yani bu videodan sonra derken bu videoyu attığımda yeni skinlerime ulaşacaksınız. Böylelikle yani böylecikle böylecikle böylelikle ee, skinlerimi kullanabilirsiniz. Kanka ölüyorum. Adam bana geliyor sadece.
Kaç. Kaç kaç kaç. Sen kaç, ben de ölüyorum.
Hayır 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 hayır. Çocuk bana geliyor.
Ben öldüm.
Tamam, ben de öleceğim o zaman ya. Bu arkadaşlar beni doğrar yani. Bu arkadaşlar beni kesmek için. Aha, gap'im var. Bir dakika. Kanka ne yapıyorsun ya? O nasıl bir taktiktir? Şu suyu kapar. Hayır hayır, arkam uçtu. Tamamdır, bu arkadaş öldü.
Arkan geldi. Arkan, arkan.
Ölmüyor. Tamam, bu da öldü büyük ihtimal. Kesersek tabi.
İnşallah. Hayır hayır hayır. Çok iyi be.
Mükemmel orta tutturmuyor muyum? Öldü bu arkadaşlar. Güzel. Bu arada bu pek açıklama kısmından indirip oynayabilirsiniz. Güzel, onları kestik. Şimdi iki v bir kaldı. <laughs> Kanka bir fark yok ama ben şu lava alırsam onları alabileceğime inanıyorum. Şunu alayım, tamamdır.
Suyu kapa da suya gelmesin.
Discord ha, dediğim gibi arkadaşlar Discord sunucuma gelerek ee, skin chat'inden indirme linki var. Oradan bütün skinlerimi indirip oynayabilirsiniz. Bayağı kişi istiyoruz, paylaşayım dedim. Şimdi kardeşler ne haber? Kardeşler kardeş olmuş, kardeşler kardeş, kim kardeş? Gel buraya. <laughs> Ne dediğimi anladın mı?
Kim kardeş kim kardeş.
<laughs> Gel buraya, nereye? Oha, adam oraya kaçmış. Aa, öldü lan adam. Kendi kendine öldü. Güzel. Şimdi diğer arkadaşı bulmamız lazımken on sekiz blok diye ve üstte, evet belli yani.
Yukarıda.
Ben bu arkadaşı kesebileceğime inanıyorum mu? İnanıyorum, aşağı atmazsa tabi.
Oltası var.
Evet, ölmüş olabiliriz bir tık. Evet, aşağı atıyor, aşağı atıyor. Yapma, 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 yapma.
Atladı.
Tamamdır, indim ben aşağı. Bu arkadaşı bekleyeceğiz. Başka yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Aş aşağı gelirse ya zaten uzun sürerse keseceğim arkadaşlar, merak etmeyin yani.
Hızlandır.
Ama bu arkadaş buraya gelecek. Bence gelir yani. Neyse, bu arada hala videoya like yorum atmadıysanız like yorum atarsanız sevinirim. Bu arada açıklama kısmında Xqaste'nin kanalı var. Ona abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar bunu bekleyene kadar ben işte keseyim burayı. Arkadaş oyuna geldi yani. V S attığım zaman geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaş kafama ender incisi attı ve ölmeye geldi büyük ihtimal. Ben bunu öldüreyim be. Arkadaş bayağı bekletti, sınır falan geldi ama kestik. Güzel. İkinci partı güzel bir şekilde çıkardık. İsterseniz hemen üçüncü parta geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü partiye devam ediyoruz. Hemen şöyle aşağı inelim ve hızlıca chestlerimizi toplayalım. Bu arada bu partta son part olsun ya. Çünkü bayağıdır uğraşıyoruz artık, içimiz dışımız gitti yani. Bu son part olsun, daha da uğraşmak istemiyorum gecenin körü olduğu için. Ne yaptın oğlum, korktum lan, aşağı atladım sandım.
Şimdi sana şunu atayım. Gel ortaya gidiyorum ben direkt. Uğraşmayalım. Setlerimizi alalım. Dediğim gibi arkadaşlar, skin pack'imi indirmek isteyenler açıklamada bulunan Discord sunucuma gelebilirler. Discord sunucumdan skin pack'imi indirebilirsiniz. Cidden güzel skinler var. Zaten videolarımda kullandığım skinler, herkes soruyordu. Ben de bunun bir videosunu çekeyim istedim. Bayağıdır da video gelmiyor. Kusura bakmayın, artık düzenli olarak video atmaya başlayacağım. Bana konu önerileriniz varsa da yorumlarda bekliyorum açıkçası. Önerebilirsiniz. Şimdi Mami ben full setim.
Ben de full setim.
Tamamdır. Biraz şey oynayalım arkadaşlar, yani biraz taktiksel oynayalım çünkü çok target diyoruz. Aa, gap'in var mı?
Var bir tane.
Tamam bir dakika, ben sana bir tane daha açacağım ama şunları bir kesmemiz lazım. Bize gelmesinler yani. Tamam o öldü. Arkamıza bakıyorum. Lan kapatacağım. Oğlum ne yapıyorsun? Al. Bir tane şey attım.
Ateş direncim var zaten.
İyi güzel. Tamamdır. Şimdi biri mi geldi? Evet geldi.
Bunlar geldi. Kanka yardım.
Kanka geldim. Biri öldü. Tamamdır. İkisi öldü.
Kestim ben de diğerini.
Tamam. Nice. Nice. Very nice. Çok iyi. Şimdi ortada iki kişi var kanka. Bana iki v bir yapıyorlar. Dal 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 öldün. Ama kaçıyorlar. Orası kötü işte. Tamamdır.
Kaçamazlar ya.
Biri ben de yolladım.
Birini yolladım.
Aşağı düşüyordum oğlum, son anda tutundum. Tamamdır, güzel.
Hayır, şu an çok iyiyiz.
Evet bayağı iyi, tamam, tek kişi kaldı. Bu parti çıkardık gibi. Bu arada hala video like yorum atmayan varsa da bir like yorum atarsa çok çok sevinirim arkadaşlar. Kaste'nin kanalı da açıklamada var dediğim gibi.
Şurada.
Nerede bir dakika? Aha gördüm. Geliyorum. Geliyorum.
Düşüyordum lan.
Ha, kolay, G G.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kaste'ye de bana eşlik ettiği için teşekkürler. Ee, Kaste'nin dediğim gibi kanalı açıklamada var. Discord sunucuma gelirseniz skin pack'imi indirebilirsiniz. Orada skin diye bir chat var. Zaten görürsünüz. Orada link var arkadaşlar. İndirip kullanabilirsiniz dilediğinizde. Bir sürü var. Ee, bu arada like atmayan varsa hala bir like atın arkadaşlar. Ne olur like atın şu tatlılar. Bu arada kız skinim güzel mi? Çok tatlı oldum. Kaste'nin dediğim gibi kanal açıklamada var. Abone olmayı unutmaysanız abone olursa sevinirim.
Benim skinim nasıl?
Senin skinin çok iyi kardeşim ya, bu tip ne? Dediğim gibi abone olursa sevinirim. on bin aboneye çok az kaldı. İsterseniz kapanışı yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşça kalın.
Bye bye.
Tarçın'ın arkadaşları Gülçin, Nurçin ve Yalçın'ı ister misin tanımayı, Kakule'yi, Tarçın'ı? Elma onlara gelince, çocuklar sevinince Tarçın sana gülümser, ne bilmek istersin der. Bir tohum filizlenir ve serpilir, çiçek açar, sırlar açığa çıkar ve meraklanır çocuklar.